Ne olacak peki şimdi?
Önce burayı boşaltmamız gerekecek. Ben yavaş yavaş yeni bir ev bakmaya başladım. Bugün dışarı o yüzden çıktım zaten.
Bulabildin mi bari?
Başka bir isteğiniz var mıydı?
Hayır Nakiye, teşekkürler. Nakiye'ye nasıl söyleyeceğiz?
Bilmiyorum, hiç düşünmedim.
O da en az bizim kadar üzülecek.
Haklısın.
Ne oldu? Ne bu haliniz?
Anla Ethem.
Oğlum, babam büyük bir hata yaptı.
Ne hatası?
Senin doğduğun, bu yaşına kadar geldiğin, her odasında ayrı bir hatıramız olan bu konak artık bizim değil.
Neler oluyor?
En son girdiğim tekstil işinde battım. Üretimdeki bir hata milyon dolarlık zarara mal oldu. Bankadan aldığımız krediyi de ödeyemeyince işte bu noktaya geldik.
Baba.
Zor günler geçirdiğini biliyoruz. Ama haberin olsun istedik. Üzülme olur mu?
Benim yaşadıklarımın ne önemi var ki anne? Siz üzülmeyin esas.
Ben nasıl böyle bir hata yaptım? Senin neyine Ethem ta Singapurlarda tekstil işine girmek?
Kendini suçlama baba. Siz hep ne derdiniz? Biz bir aileyiz. Üçümüz el ele verirsek bunun da üstesinden geliriz.
Oğlum, bak gördün mü Nesrin, hiç olmazsa bir şeyi iyi yapmışız. İyi bir evlat yetiştirmişiz.
Canım.